Bu Ekrem İmamoğlu'nun tayfası da Avrupa'da daha önce adını sanını çok duymadığımız illerin belediye başkanlarını getirdi buraya. Şehirlerin belediye başkanlarını. Geçen baktık bütün belediye başkanları Silivri cezaevine geldi. Mesela Atina'yı biliyoruz. Atina Belediye Başkanı da gelmiş ve Atina Belediye Başkanı İmamoğlu ile dayanışmamızı teyit etmek için buradayız. Bu sadece ona destek gösterisi değil, aynı zamanda otoriterliğe karşı demokrasiden yana bir duruştur diye açıklama yaptı Atina Belediye Başkanı ki çok önemlidir. Mesela bizim ülkede böyle normal bir vakitte Atina Belediye Başkanı gelip bir şey söylediği zaman bizim ülkede yani gündem değişir. O kadar etkili bizde. Atina Büyükşehir çok, çok önemli. Mesela Romanya'nın Timisoara Belediye Başkanı ki çok etkin, çok önemli bir adamdır. Geldi ve dedi ki bize ayıp ediyorsunuz dedi. Çıkarın bu Ekrem'i dedi. Yani olmaz dedi. Bak ben ta kalktım Romanya'dan buraya geldim. İşim gücümü de bırakmışım. Ayıp ediyorsunuz. Bunu çıkarın dedi. Hak var, hukuk var, adalet var, şu var, bu var, cart var, curt var, cumhuriyetti, laiklikti, işte halkçılık, devrimcilik hepsini kattılar birbirine. Ortaya karışık belediye başkanları geldi, açıklama yapıyor. Yani ben anlamıyorum ama gördüğüm şey şu. Artık o eski Türkiye yok. Öyle Avrupa'nın belediye başkanları, yok Avrupa'nın sanatçıları, yok bilmem think tank kuruluşlarının sahipleri, eski büyükelçiler, yok işte bilmem hangi ülkenin dışişleri bakanı, yok işte oranın başbakanı, oranın kralı, bilmem nerenin kraliçesi gelip Türkiye'ye aba altından sopa göstererek bir sonuç alma dönemi o bitti baba. O sizin dediğiniz 1960'lar, 70'ler, 80'ler. O Türkiye yok artık. Yani belediye başkanı gelmiş şu anda Türkiye'de, yani kim onu görünce aa şey mi geldi? Kaç tane belediye başkanı? Nerenin belediye başkanı? Neydi? Trişoma mıydı? Neydi? Trişoma'nın, abi Trişoma'nın belediye başkanı da gelmişse demek ki olay çok büyük aga ya. Çok büyük. Bunu yapıyor. Anlamadığımız bir şey. Hatta ondan sonra bir de bu gelen belediye başkanları hani elimizde boş gelmesin, yani biz de bir şey getirelim diye kendi aralarında bir ödül belge düzenlemişler. İnsan hakları, demokrasi, özgürlükler bilmem ne belgesi. Onu da demokrasi ödülünü de Dilek İmamoğlu'na vermişler onu. Yani bence de yani Dilek Hanım bu ödülü hak ediyordu. Yani iyi ki de geldi verdiler onu ve çok etkili bir PR, çok etkili bir çalışma. Yemin ediyorum bu belediye başkanlarının ulaşımıydı, uçak biletiydi, onlara yedirdiği hepsi ziyan, hepsi fuzuli. Gerek yok aga ya. Bir etkisi yok çünkü.